Arkadaşlar şu anda Bilim Müzesi'ndeyiz. Birinci bölüm roketçilik ve roket kısmındayız. Zaten Alper Gezer şey Bilim Müzesi'nde işte.
Nerede ama neredeyiz? Nerede bu bilim müzesi?
Londra Bilim Müzesi.
Londra'dayız.
Ee, geçenlerde Alper Gezeravcı'nın gönderildiği roketlerle birlikte roketler benim ilgimi çekmiş durumda.
In nineteen twenty-nine, the German film company Uta released Frau im
Şimdi size buradaki yazıyı okuyacağım.
Tarihçesi.
Mond, Woman in the Moon, a science fiction film directed by Fritz von Lang, and the story by Christopher Moore.
bin dokuz yüz yirmilerde Almanya'da ro- roketçilik modası gelişti. Uzay Yolculuğu Derneği Oberth'in uzay uçuşu teorilerini uygulamaya koymak için kuruldu.
Spaceflight pioneer Hermann Oberth acted as a technical advisor.
Benzer çalışmalar S S C B ve A B D'de de yürütüldü.
The Lang's astronaut Karl Hubert based on Oberth's ideas.
Alman ordusu cemiyetin araştırma emrini kendi füze programı için bilgi toplamaya teşvik etti. Ancak her başarılı roket denemesine karşılık birçok başarısızlık, patlama ve çarpışma yaşandı. Topluluğun uzaya ulaşabilecek roketler geliştirecek ne parası ne de kaynakları vardı.
Takeoff was from a pool of water to reduce blast.
Bunlar da ilk şeyler. Ah, devam et çekmeye. Bak bunlar ilk e, şey roket örnekleri, içindeki yatar koltuklar vesaireler.
The first stage separates, and the second stage ignites.
Şunlara bakın.
All very familiar today, but sheer fantasy back in nineteen twenty-nine.
Bunlar ilk roket örnekleriymiş. Bakın.
Burada Hitler. <laughs> Hitler ilk başlangıç olmuyor. <laughs> Biraz daha ilerleyelim.
Bir maket görüyoruz.
Aa.